Selam dostlar, bu videoda sizlere Excel V B A'de üç komut daha tanıtacağım. Bu komutlar yapmış olduğunuz programlarda ana çarkı oluşturmayacaktır. Fakat yeri geldiğinde ise hayat kurtarabilecek potansiyelde olan komutlardır bunlar. Yani bunları mutlaka bilmenizde fayda var. Size tanıtacağım komutlar sırasıyla R N D komutu, round komutu ve int komutu. Şimdi isterseniz sırayla başlayalım. R N D komutu demiş olduğumuz komut bize rastgele sayı üretiminde yardımcı oluyor. Yani bilgisayarda belli parametreler alınarak rastgele sayı üretilmesine yardımcı oluyor. Bu rastgele sayı üretme işi esasında bilgisayarda rastgele üretilen bir sayı değildir. Bilgisayarda saatin en küçük yapı birimini alarak veya sıcaklığı veya herhangi başka bir kriterleri, parametreleri alarak size ürettiği bir sayıdır. Bu esasında rastgele bir sayı değildir. Yani nereden üretildiğini bilirseniz her rastgele sayıyı siz de bulabilirsiniz. Şimdi size ne demek istediğimi çok net, e, anlatamadım esasında ama rastgele sayı diye bir şey yoktur. Bunu bilmenizde fayda var fakat yine de biz rastgele sayı üreteceğiz. Şimdi R N D komutu bize sıfır ile bir arasında herhangi bir sayı üretebiliyor. Bu sayı sıfır ile bir arasında oluyor. Şöyle bir tane değişken tanımlayalım. Sonuç diyorum. Eşittir R N D diyorum. Aşağıda da mesaj versin bana sonuç. Şöyle yazdım. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda şöyle bir sayı elde ettim. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi ne bir oluyor ne de sıfırın altında bir sayıya erişebiliyoruz. Şöyle gayet güzel. Burada rastgele sayılar üretebilirsiniz. Mesela bu R N D komutuna ben şöyle bir şey yapsam, çarpı beş desem benim karşıma R N D komutunu bulur ve onu beş ile çarpar. Yani burada artık sayımız sıfır ile beş aralığında gider gelir. Şöyle gördüğünüz gibi zaten sıfırdan yukarı sayılar çıkıyor karşımıza. Birden yukarı pardon. Şekilde gördüğünüz gibi sonuca ulaşabiliyoruz. Şimdi bunun sebebi R N D'de maksimum sıfır nokta doksan dokuz diye bir değer buldu atıyorum. Bunu ben beşe çarptığımda dört nokta doksan beş olur. Maksimum değerim benim burada dört nokta doksan beş olabilir. Ve bunu yuvarladığımda ben round komutuyla şimdi yuvarlayacağız. Yuvarladığımda bu beşe eşit olur. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani R N D komutuyla rastgele sayılar üretebilir ve sonrasında bunu çarptırarak belli aralıklarda sizler de sayı üretebilirsiniz. Bu komutu geçiyorum. Şimdi round komutuna geldim. Round komutunda ise herhangi bir tam sayı olmayan değeri yuvarlayarak tam sayı haline getiriyor. Burada bize gerekli olan değer İlk etapta virgüllü bir sayı, yani tam sayı olmayan bir sayı. Şu şekilde tekrar bir değişken tanımlayayım. Sonuç diyorum tekrar. Mesela bir nokta kaç olsun? on olsun. Ya da burayı rastgele üretelim. Şöyle R N D diyeyim. Çarpı beş diyeyim. Bakalım bulduğu sayıları önce bana mesaj olarak göstersin. Sonuç diyorum. Mesaj olarak bana göstersin. Sonrasında bunu bana yuvarlasın. Sonuç eşittir round sonuç. Bu şekilde sonuç değerimizi yuvarlayacağız ve tekrardan sonuca eşitleyeceğiz. Bunu tekrar bana M S G box olarak gösterirse artık burada yuvarlanmış, yani tam sayı haline gelmiş bir değer göreceğiz. Burada ise virgüllü bir değer göreceğiz. Şimdi isterseniz bu komutlarımızı deneyelim. Şekilde F beşe bastım. bir nokta seksen dokuz gibi bir değer buldu. Devamını okumama gerek yok. Tamam diyorum. Şimdi bir nokta seksen dokuzda ikiye yakın olduğundan dolayı bunu ikiye doğru yuvarladı. Şu şekilde tekrar tamam dedim. Tekrar deneyelim başka. Güzel, bir tane de e, ellinin altında bir değer geldi. bir nokta kırk dört diyor. Bunu da haliyle bire yuvarlaması gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Buna da tamam diyorum. Evet, bu şekilde dört nokta elli dokuzdan beş. Bakın maksimum değerim benim beş çıktı. beşi de geçmez zaten bu değer artık burada. üç. Minimum değerim de sıfır çıkacak. sıfır da bakalım denk gelir mi? Geldi. Evet. Minimum değerim de sıfır çıktı. Burada elli ve yukarısı bir üste yuvarlanıyor. elliden aşağısı da aşağıdaki sayıya yuvarlanıyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani matematikte kullanmış olduğumuz yuvarlama işlemi açıkçası. Integer komutunda ise durumlar biraz daha farklı. Burada da ben yine bir rastgele sayı üreteyim ilk etapta. Biliyorsunuz R N D komutu rastgele sayı üretiyor. Şimdi tekrar sonuç diyorum. Int yazdım ve şu şekilde parantez açtım. Sayıyı girin diyor. Tekrar sonucu giriyorum. Yukarıda bulunan sonucu giriyorum ve bunu tam sayı haline çevireceğim şimdi. M S G box sonuç dediğimde de bana sonuç olarak gösterecek. İlk etapta yine küsuratlı bir sayı buldu. iki nokta seksen. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. iki nokta seksen değerini buldu. Burada bu sayı normal şartlarda yuvarlandığında üçe devreder. Fakat buradaki sayı ikiye devredecek. Çünkü integer yani int değerinde virgülden sonrasını baz almıyor. Direkt olarak tam sayıyı alıyor. Yani bu da şu anlama geliyor. üç nokta doksan beşte üç tane tam sayı var ve yüzde doksan beş oranında da tam sayı olmayan bir sayı var esasında. Tam sayı olamamış. Bu direkt olarak tam sayı haline getiriyor bizim sayımızı. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani burada her zaman aşağı yuvarlayacaktır. iki nokta doksan dokuz dahi olsa orada onu ikiye yuvarlayacaktır. Şöyle onu da göstereyim. iki nokta doksan dokuz değil. Mesaj olarak göstereyim. iki nokta doksan dokuz tamam. Bak gördüğünüz gibi ikiye yuvarladı. Burada tam sayı olanlar alıyor ve tam sayı da iki nokta doksan dokuzda sadece iki eder. Burası tam sayı olmamış. Yani burası zaten tam sayı olsa üç olurdu burası haliyle. Fakat olamadığı için iki nokta doksan dokuzda kalmış. iki nokta doksan dokuzun da tam sayısı ikidir. Fakat burada işler biraz daha farklıydı. Yani round komutunda işler biraz daha farklıydı. Burada direkt olarak bildiğimiz yuvarlama işlemi vardı. İnt yani integer komutunda ise yuvarlamanın dışında direkt olarak sonuca ilişkin tam sayı elde edebilmemiz için üretmiş olduğumuz bir komut. Evet, bu videoda size anlatacaklarım bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım bu komutlar da işinize yarar. Dediğim gibi çok fazla kullanacağınız komutlar değil, fakat yeri geldiğinde de hayat kurtaran komutlardır bunlar. Umarım işinize yarar ve beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.